Arkadaşlar merhaba. Okullar tatil oldu, yaşasın. Haki ile beraber çok güzel bir tatil videosu hazırladık. Oyunlar, şarkılar. Şimdi Haki'nin tatil için yazdığı şarkıyı dinliyoruz.
Tatil geldi, oyun var, çanta köşede ne güzel karar. Tatil geldi, oyun var, çanta köşede ne güzel karar. Koşup oynarız, düşler kurarız, yarı yıl tatili biz çok hazırız. Koşup oynarız, düşler kurarız, yarı yıl tatili biz çok hazırız. Hadi kalk dans et, tatil oldu, eğlence dolu, herkes mutlu. Hadi kalk dans et, tatil oldu, eğlence dolu, herkes mutlu. Boyalar elde resim yaparız, bahçede hazine hemen buluruz. Boyalar elde resim yaparız, bahçede hazine hemen buluruz. Çadır kurarız, hikaye okuruz, tatilde her gün mutlu oluruz. Çadır kurarız, hikaye okuruz, tatilde her gün mutlu oluruz. Hadi kalk dans et, tatil oldu, eğlence dolu, herkes mutlu.
Herkes mutlu.
Hadi kalk dans et, tatil oldu, eğlence dolu, herkes mutlu. Tatil geldi, oyun var, çanta köşede ne güzel karar. Hadi kalk dans et, tatil oldu, eğlence dolu, herkes mutlu. Koşup oynarız, düşler kurarız, yarı yıl tatili biz çok hazırız. Hadi kalk dans et, tatil oldu, eğlence dolu, herkes mutlu. Hadi kalk dans et, tatil oldu, eğlence dolu, herkes mutlu. Hadi kalk dans et, tatil oldu, eğlence dolu, herkes mutlu.
Hadi kalk dans et, tatil oldu, eğlence dolu, herkes mutlu. Hadi gel dans et, tatil oldu, eğlence dolu, herkes mutlu.
Hadi kalk dans et, tatil oldu, eğlence dolu, herkes mutlu.
<laughs> Çok güzel oldu Haki, çok güzel oldu Haki.
Evet Vaki, çok güzel oldu.
Arkadaşlar yapacağımız bir sürü video konusu oldu. Rengarenk kukla, geri dönüşüm, oyunlar. Kaçırmamak için kanalımıza abone olun ve videolarımızı beğenin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.